Evet, Bursaspor'la Analig'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Boluspor maçını simüle etmiştik. Bolu puanını on dörde çıkardı. Bizim puanımız on dokuz, dört sıfır kaybetmiştik. Şimdiki rakibimiz Adanaspor'du. Zaman ileri al deyip ve Adanaspor maçına geçelim. Evet, maç öncesi sahadan görüntüler. Zafer Stadyumundayız. Rakibimiz Adanaspor. Adanaspor alt sıralarda. Bu maçı kazanıp üç puanımızı hanemize yazdırmak istiyoruz. Kadromuzda bayağı bir değişiklik yaptık. Oyuncularımız yorgun. Hakem faul dedi pozisyona. Renato Sanches bayağı bir sinirlendi. Güvenç topun gerisinde, orta mı şut mu? Orta geldi. Top bizde. Diaz. İleride kimse yok. Diaz kaybetti topu. Bastık aldık. Ya hiçbir şey yok ya. Hemen başladı Adana. Aradan pas. Glory dakika beş. Topu ağlarla buluşturdu maalesef. Yediğimiz gole bakın ya. Çok kötü gol yedik. Gol atmak isterken golü kalemizde gördük. Kaybettik topu. Top bizde. Diaz verdi pasını. Jay açtan vurdu top ağlarda. Dar açıdan Jay affetmedi. Roberto Carlos'un sevinci. Hemen gollerine karşılık verdik. iki dakika sonra skor eşitlendi. bir bir. Bu sefer de maça Adanaspor başladı. Hadi basıp alalım o topu. Bir gol daha atalım. Glory. İleri bir pas oldu ama. Diaz. Orada bir koşu gördü. Ara pas gelmedi, çarpıştılar. Top kimde? Evet, out. Uzun oynadılar. Makim sakatlıktan döndü, indirdi, aldı. Verdi pasını Diaz. Diaz. Pas geçmedi Diaz'dan. Evet, ilk yarı bu şekilde tamamlandı. bir bir. Hakem de bitirdi.
Evet, ikinci yarıya geçelim. yedi şutumuz. Adana'nın da bir şutu. İkinci yarıda ilerleyen dakikalarda değişikliklerimiz gerçekleşecek. Diaz, Jay verdi pasını Diaz. Bir bindirme istedik. Top bizde değil. Evet ama korner bizim. Kim geliyor? Renato Sanchez. Bir orta. Diaz, kaleci Jankat. Jankat değişik bir isim. Çıkaralım oyuncuları öne. Havadan bir pas. Ertuğrul orada. Verdi pasını. Dakika seksen altı. Hadi Hemmings. Hadi Benedetto. Sıyrılamadı. Faul. Hakem faul ya. Oyuncularımız değişmeyecek gibi. Hiç yoktan şöyle bir kayalım. Ya iki dakika uzatma. Boli girdi araya. Bir ara pas. Hadi oğlum vur vur. Top ağlarda. Top ağlarda. Şans şans şans. Sekti. Bize çarptı ve doksan ikide. Of. Çok zor kazandık maçı. Evet, Adana taraftarı isyanda, üzgün. Pozisyon tekrarını izleyelim. Boli kaptı topu. Yani şunu nasıl atamadık ama işte şansımız. Şans bizden yana. Of. Evet, oyuncular değişti ama pek bir etkisi olmadı. iki bir kazanmayı başardık. Zor da olsa üç puanı hanemize yazdırdık. Ya Adana'nın bir şutu var ama bayağı bir direndiler. Evet. Reynoso maçın adamı seçilmiş. Kasımpaşa. O berabere kalmış Ankara'da. Güzel. iki puanlık bir farkımız oldu. Rakibimiz Erzurumspor. Bakalım Erzurumspor kaçıncı? İlk onda mı? altıncı sırada. Bu maçı da oynayalım. Karagümrük nerede? Aa, Karagümrük beşinci sırada. Tamam, iki maçı oynayalım. Evet, kadromuzda ufak değişiklikler yaptık ve maçımıza geçelim. Kendi evimizdeyiz.
Evet, rakibimiz Erzurumspor. Erzurumspor kafilesi Bursa'da ve Diaz'ın vuruşuyla maçımıza başladık. Boli'ye bir pas. Top tekrar Boli'de, şut engellendi. Sefa. Top bizde. Biz istekli başladık oyuna. Kalk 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 kalk. Sanchez yine sekti defanstan. Boli direkten. Diaz kaleci. Ya Boli yani otuz metrelik kaleden bir santimlik direğe mi nişanladın ya? Neyse. Gollerimizi atacağız. Bu maçı alacağız. üç puan bizim olmalı. Şut dışarıdan. Defanstan sekti gene. Denham. Orta. Evet, top tekrar dışarı çıktı. Korner. Dakikalar yedi. Diaz. Bir orta açmak istiyorum. Diaz topla buluşamadı. Orada Furkan var. Evet, hatalı pas. Kaybettik topu ileride. Jordan. Jordan işte şanssızlık. Önünde kaldı top. Tonio. Denham orada. Çaldık topu. Diaz top istedi. Şut gelişine. O top ağlarda. Top ağlarda. Ben yan ağlarda zannettim. Dakika on dört hiç bekletmeden vurdu. Ve topu ağlarla buluşturdu. Pozisyonun tekrarını izleyelim. Orada top istedi. Bir ara pas. Gelişine. Top ağlarda kaleci bile şaşırdı bence. Yani kaleci bile böyle bir şut beklemiyordu. Evet, bir sıfır öne geçtik. Özgür. Daniel kovalıyor. Daniel kovalıyor. Kaybetmediler. Özgür. Bizde top. Bizde mi? Değil. Şimdi bizde. Hadi Boli. Bir ara pas. Kaybettik topu. Celal, Haluk, Ataberk. Uzun oynadılar. Top bizde. Sakin. Diaz. Havadan pas. Maalesef topu kontrol edemedik. Dakika yirmi üç. Skor bir sıfır. Erzurumspor kale vuruşuyla başladı oyuna Haluk. Celal.
Havadan pas. Top bizde. Faul. Kaybetmedik topu. Diaz. Eren. Orta. Boli şut. Diaz şut. Top ağlarda. Top ağlarda. Diaz'la vurmak istemedim. Bolin önünde kaldı. Çektiğimiz şutlarla top yine ağlarda. Kendi evimizdeyiz. iki sıfır öndeyiz. Evet, Bolin önünde kaldı. Defanstan sekti ama Diaz affetmedi. Diaz herhalde bu sezona damgasını vuracak. Benedetto biraz suskundu. Teklifi kabul etmemiştik. Çünkü ihtiyacımız var Benedetto'ya. Geçen senenin gol kralı. Diaz aldı topu. Diaz. Hakem. Heh, aferin. Kart ver ama. Kart kart kart. Öyle bedava faul yok. Mustafa Yumlu uyardı. Evet, burada çaldık. Ya direkt adama müdahale ya. Neyse. yirmi yedi metre. Kim vuruyor? altmış dokuz. Renato Sanches. Diaz'la vuralım. Diaz sağ ayaklı. Şuradan aradan geçer mi? Geçti. Top biraz havadan gitti. Top dışarıda. Eren. Sanchez. Aldık topu. Verdik pasımızı. Geçmedi. Evet, top bizde. Bir ara pas. Boli. Boli seversin bu şutları. Boli seversin şutları. Top ağlarda. Top ağlarda. İlk yarı maçı bitirdik. Görüntü Roberto Carlos. üç sıfır golün sahibi Boli. O o o o. O o o o o. O o o o o. Celal. Tonio. Top bizde. İleriye doğru bir pas Boli'ye. Boli süratli. Kaleciyle karşı karşıya kalamadı. Taç bizim. Gregory.
Denham. iki dakika uzatma. Verdik pasımızı Daniel. Faul. Hakem. Bitirdi hakem ilk yarıyı ama orada faul vermesi lazımdı bence. Neyse, problem değil. İlk yarı üç sıfır. Devam edelim. Erzurumspor oyuna başladı Sefa. İkinci yarı sakin oynayalım. Erzurumspor'un gelmesini bekleyelim. Oyuncularımızı da fazla yormayalım. Evet, kaptık topu. Oo, <laughs> adamın yüzüne çarptı top. Alamadık. Özgür. Denham orada. Orta. Bu sefer top bizde. Boli dört sıfır. dört sıfır. Evet, Boli tüm takım arkadaşlarını çağırdı. Evet, kameranın önünde şov yapıyorlar. Hemen bir oyuncu değişikliği geldi ama skor dört sıfır. Biz de yorulan var mı bakalım. Evet, ileri uçta üç değişiklik yaptık. Forvetlerimizi daha fazla yormayalım. Zaten skor dört sıfır. Top yine bizde. Boli verdi pasını ama Diaz'ın uzağında. Orada bir müdahale, evet. Oyun durması için faul yaptım. İnşallah kırmızı yemez. Tamam, güzel. Çünkü Diaz'ı da çıkarmıştım oyundan. İleri üçlüyü değiştirmiştik. Maçın ilerleyen dakikalarında orta sahada da değişiklikler yaparız. Top bizde. İleri bir pas. Lobato. Lobato top ağlarda. İlk golü girdi ve hemen golünü attı. Roberto Carlos'un sevinci. Skor beş sıfır. Evet, çarpıştık ama top onlarda kaldı. Aldık topu. Lobato girdi. Alamadık. Ertuğrul öne geldi. Şut, top dışarıda.
Evet, Suat oyunda. İleri uzun oynayalım. Son üç dakika. Benedetto indiremedi. Sefa uzun oynadı. Hakem bitirdi. beş sıfır geçtik. Boli'nin iki, Diaz'ın iki ve Lobato'nun attığı bir golle maçı bu şekilde tamamladık. on üçte beş gol. Maçın oyuncusu Diaz. sekizde tamamlamış maçı. Kasımpaşa yenilmiş. Güzel. Sivas yenmiş. Erok yenmiş. Gençler Birliği Ahmet'e üç atmış. Bakalım puan durumuna. Gençler Birliği yükselmiş. yirmi beş yirmi iki, yirmi yirmi, on dokuz on dokuz diye devam ediyor puan sıralaması. Evet, şimdi Karagümrük. Evet, Haaland dünyada yılın futbolcusu ödülünü kazanmış. Ee, Karagümrük maçını oynayalım çünkü ikinci sırada bir maçlık fark var. Daha sonra Ankaraspor, Bandırmaspor maçlarını atlarız. Ve Karagümrük maçına geçelim yavaş yavaş. Evet, yağışlı bir İstanbul günündeyiz. Olimpiyat Stadyumundayız. İstanbul'dayız. Rakibimiz Karagümrük ve maça başladık. Benedetto koştu. Benedetto bu sefer tek forvet. Morales, Luke. Makine orada aldı topu. Verdik pasımızı. Lobato top ağlarda. Kısa kısa paslarla geldik. Dakika otuz ikide golü bulduk. Evet, hocamız da mutlu. Gole sevindi. Karagümrük oyuna başladı. Benedetto bugünlerde suskun. Toplama bir türlü buluşamadı. Pozisyon açısından yararlanamadı olan pozisyonlara da. Aa, Lobato aldı. Şut kaleci. Lobato nereden girdin araya? Evet, hemen uzaklaştırdılar. Geriye döndük. Dışarıda boşluk. Lobato şut geldi ama şutu önlediler. Oo, Daniel araya girdi, aldı topu. Moraes. Oo, pasa bak ya. Açtık kaleci Popa. Aslan Popa. Aslan Popa. Dakika kırk bir.
Oo. Güzel müdahale. Marin orada. Hadi Suat indirdiler. Lobato pas. Benedetto alamadı önüne. Evet, ilk yarı bitti. Hakem bitir. İlk yarı bitir. Bitir bitir bitir. Bitti ilk yarı. bir sıfır. İkinci yarı bir değişiklik yapalım. Evet, değişikliklerimizi yaptık. İkinci yarıda bu şekilde başlayalım. Evet, hakem faul dedi. Kısa başla. Pasla başladık. Suat şut, top dışarıda. Furkan kısa pasla başladı. Onlar gelsin üstümüze. Biz de kapar kapmaz ataklarımızı güçlendirelim. Uzun pas. Hakim orada. Daniel ara pas. Ya yetmişte olur mu ya? Of. Çok kötü gol yedik ya. Şöyle bir değişiklik yapalım. Evet, değişikliklerimizi yaptık. Uzun oynayalım. İndir onu Diaz. Ya hakem bitirme, atak yapıyorum ya. Of. Moares'in attığı golle maç bir bir tamamlandı. Bir puan aldık maalesef İstanbul'dan. Bursa'ya dönüyoruz. Lobato seçilmiş ama çıkarmıştık onu oyundan. Ankaraspor kazanmış. Kasımpaşa berabere iyi. Gençler Birliği kazanmış. Ahmet yenmiş. Evet, Ahmet ikinci sırada. Karagümrük'te aldığı bir puanla üçüncü sırada. Şimdi maçımız Ankaraspor'la. Ankaraspor bakalım kaçıncı? Dokuzunculuğa yükselmiş. Evet, Ankara'dan sonra Bandırma. Bandırma onuncu. Daha sonra Serik. Serik'te ilk onda yok. Ee, bir kumar oynayıp Ankara maçını atlayalım. Maalesef Bursa'da bir sıfır kaybettik. Puanlarımız Ahmet'le eşit.
Bandırma Spor maçı. Bandırma ilk onda yok. Bu maçı da atlayalım. Neredeyiz? İyi. Deplasmanda bir sıfır kazanmışız. Aa, Ahmet geriledi. Karagümrük yukarı çıktı. Güzel. Güzel. Yani lig bayağı bir çekişmeli gidiyor. Puanlar birbirine yakın. Şimdi Serik Belediye. Serik maçını da atlayalım. Daha sonra Ahmet maçı var. Ahmet maçı bir sonraki bölümde oynayalım. Daha sonra Mersin maçı. Zamanı ileri al diyelim. Bakalım seriyi kendimize geçebilecek miyiz? Evet, güzel. iki sıfır kazanmışız Ahmet. Kazanmış. Ahmet yirmi dokuz puanla peşimizde. Asya'da yılın futbolcusu duyurusu. Kimmiş? Erik Dima. Güzel. Bir gün daha ilerleyelim. Evet. Maçımız Ahmet'le. Messi Güney Amerika en iyi oyuncu ödülü. Güzel. Evet, bu bölümü burada noktalayalım. Bayağı bir e, maç yaptık. Güzel bir bölüm oldu. Şu an otuz iki puanla lideriz. Maçımız Ahmet'le. Ahmet yirmi dokuz puanla üçüncü sırada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bu bölümden bu kadar. Bir sonraki bölümde Ahmet maçıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.